Koinim nokta com hesabında T L yatırım işlemi nasıl gerçekleştirilir? Koinim nokta com hesabınıza giriş yaptıktan sonra T L işlemleri bölümünden T L yatır butonuna tıklıyoruz. Burada öncelikli olarak yatırmak istediğimiz miktarı belirliyoruz. Örnek olarak yüz T L yazalım buraya. T L yatır. Evet, buradaki işlemler önemli. Para yatırma kodumuz, buradaki I B A N numarası, hesap sahibinin adı. Şimdi bir örnekle göstereyim. Para yatırma kodunu aldım, kopyaladım. Burada açıklama kısmına yazıyorum. Yatıracağımız miktar da önemli. yüz T L. Buraya yüz olarak belirtelim. Hesap sahibi. Oraya da kopyaladım. Alıcı adı, soyadı, unvan bölümüne. Son olarak buradaki yazan I B A N numarasını da kopyalıyoruz. Bakıyorum herhangi bir eksik işlem var mı? Hayır, yok. Gönder dedikten sonra ne olacak? Koinim nokta com sitesi yetkilileri gerekli kontrolü yaptıktan sonra T L bakiyenize kaç T L tutarında miktar belirlediyseniz, e, güncel olarak buraya aktaracak. Maksimum bir gün içerisinde de T L yatırımı işlemi başarıyla tamamlanacaktır. Eğer herhangi bir hata yapmadıysanız. Bu arada arkadaşlar, e, görüntüde belirtilen maddeler önemli. Ben en önemlilerini okumak istiyorum size. Yalnızca hesap kullanıcı adınızla eşleşen şahsi banka hesabınızdan havale ya da E F T yapabilirsiniz. T L yatırma kodu olmayan ödemeler iade edilir. T L yatırımı işlemleri hafta içi dokuz on sekiz arasında onaylanır. Yatırdığınız tutarın iadesini istiyorsanız destek ekibimizle iletişime geçmeniz gerekmektedir. Herhangi bir durumda lütfen bankanızdan iade talebinde bulunmayınız. Bu yazılar önemli, sık sorulan sorulardandır. Bunları dikkate alırsanız işlemleriniz kısa sürede gerçekleşecektir.